Ve şu an gördüğünüz gibi altmış sekiz bin altı yüz tane totalde takipçi olmuş. Yavaştan gelmeye başlamış takipçiler. Selamlar, ben Emir. Bugün Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an gördüğünüz gibi hesabımda altmış sekiz bin dört yüz tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer size de böyle Instagram'dan takipçi, izlenme, beğeni göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlarda aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut bu arada. Sitemizin ismi anabaynews nokta com, bunu açıklama linklerinde bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsin. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama linkten ilk önce siteye geldiğinizde buradan ücretsiz yol bölümünden siteye bir kayıt oluyorsunuz. Sonra buradan giriş yapma kısmına gelip kullanıcı adı ve şifrene girerek giriş yap. Siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümü bulunmakta. Sizde şu an güncel bakiyeniz sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işini halledebilirsin. Buraya bilgilerini girerek bakiye ekle, hepsi bu kadar. Aşağı taraftan da geçmiş ödemelerimize de göz atabilirsin. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı platform mevcut sitede, kaydırarak da göz atabilirsin. Ben şöyle buradan Instagram takipçi yabancı garantiliyi seçiyorum. Seçtikten sonra hemen buraya linkimizi giriyoruz. İsterseniz gördüğünüz gibi burada fiyat farklılıkları var. Ondan en uygununu seçmeniz daha iyi olur. Seçtikten sonra hemen buraya linkimiz, sonra buraya miktar, hemen buradan sipariş ver ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Ve sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsan iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde aşağı doğru kaydırdığınızda bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalın varsa belli bir aboneye de sahipsen sitenin dört beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşına belli bir ücret alabilirsin. Bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa da buradan satış ortaklığı bölümünden davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda para kazanabilirsin. İster tanıdın ister tanımadın fark etmez. Bu davet linkinde her davet ettiğinde onlar her harcama yaptıklarında siz de para kazanıyorsunuz. Kazanç oranı yüzde beş. Minimum ödeme yirmi T L, yirmi T L'nin üzerindeyken de bu paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Mevcut kazancınız dediğim gibi yirmi T L geçince ödeme talep et diyerek anlık olarak hesabınıza çekebilirsiniz. Bir sıkıntıya batı olması durumunda da destek sisteminden de siteyle iletişime geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya bilgilerinizi girerek destek mesajı gönder. Hepsi bu kadar. Aşağı taraftan da geçmiş destek taleplerinize de göz atabilirsiniz.
Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde buradan sana geri dönüş sağlanır. Ben hemen şuradan siparişlerim kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi en sonki siparişimiz şu an beklemede. Şöyle Instagram hesabımıza geliyorum. En son altmış sekiz bin dört yüz otuz dokuz tane totalde takipçi bulunmaktaymış. Şöyle sayfaya bir F beş atıyorum. Bakalım takipçiler gelmeye başlamışlar mı? Ve şu an gördüğünüz gibi daha gelen yok. O zaman hemen bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bekledik geldik. Hemen şuradan sayfaya tekrardan bir F beş atıyorum. Bakalım takipçiler gelmeye başlamışlar mı? Ve şu an gördüğünüz gibi altmış sekiz bin altı yüz tane totalde takipçi olmuş. Yavaştan gelmeye başlamış takipçiler. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsin. Eğer sana da böyle ücretsiz bir şekilde göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına da yazabilirsin. Bir dahaki videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.